Ey kalplerimizde niyetlerimizi, zihnimizde düşünce ve fikirlerimizi bilen! Sen bizi affeyle, mağfiret eyle, senden bir an dahi gafil olmaktan, gafletten bizi muhafaza eyle ya Rabbil Alemin. İnsan Allah'tan gafil olunca günah işler, hata eder. Gaflet öyledir. Değil mi? Dünya işlerinde bile öyle hassas işler vardır. Biraz gaflet yaşasa kaza olur. Mesela adam şofördür. Biraz gaflette dalsa, biraz değil mi? Dikkati işinden uzaklaşsa Allah muhafaza kazayla sonuçlanıyor. Veya odun hızar kesen kişi bir an gaflete dalsa elini kestirebiliyor. İşte Allah'tan gafil olan da ya nefsine uyar, ya, ya iblise uyar, ya da yaptığının sorumluluğunu, bilincini taşımaz. Allah'a karşı sorumlulukla hal sergilemez. O gaflet anında, gaflet anında hatasını, kusurunu işler. Tabi gafletten işlenen kusurlar, hatalar subhanallah affa daha yakındır. İnsan gafletten uyanınca gerçekten gaflete daldığından dolayı işlemişse büyük pişmanlık duyar, ızdırap çeker, ondan tövbe eder, Allah'a yönelir. Bu sefer zikrini arttırır ki agahlıkta kesintili, kesintili hal hayatında olmasın diye. Ya. En doğrusunu kamil manada alemlerin Rabbi olan Allah'ımız bilir Celle Celaluhu.